Diş eksikliklerinde ilk yıl çene kemiği hacmin %30'u kadar eriyor ve bu oran gittikçe artıyor. Uzman Bakışında bugün çene kemiği eksikliği olan hastalardaki tedavi yöntemlerini konuşuyoruz. Eser Hocam, diş çene kemiği erimesi neden oluyor?
Diş kaybı diş çekimi sonrasında ilk yıl içerisinde %30 oranında çene kemiğinde erimeye neden olur. Bu oran diş kaybı sonrasındaki süre arttıkça daha da artar. Eğer hastamız hareketli takılır çıkarılır bir protez kullanıyorsa bu kemik erimesi biraz daha artar. Bu nedenle ilgili bölgede eğer bir diş kaybı sonrasında bir onarım yapılmazsa çok ciddi kemik kayıplarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Üst çenede eğer böyle bir diş kaybı varsa sağda ve solda maksiller sinüslerimiz var ve bu sinüslerimiz aşağıya doğru sarkmaya başlıyorlar. Bu bölgede de kemik kayıplarıyla karşı karşıya kalıyoruz ve bu bölgede tekrar implant yerleştirilebilmesi için o bölgelerin tekrar kemik greftleriyle, kemik tozlarıyla onarılmasına ihtiyacımız oluyor. Bir diş eti probleminiz varsa ve bu kontrol altına alınmadıysa bu da ilerleyen çene kemiği erimelerine neden olabilmekte. Bu nedenle hastalarımızı diş hekimlerine rutin kontrollerini aksatmamaları yönünde uyarmakta fayda var.
Peki çene kemiği eriyen hastalar implant tedavisi yaptırabilir mi?
Bir implantın çene kemiği içerisinde yeterli bir mukavemete, bir dayanım gücüne sahip olabilmesi için 8 ila 10 milimetrelik bir boya, işte 6 milimetreler civarında bir çene kemiğinin varlığına ihtiyacımız var. Ama bu çene kemiği diş çekimi sonrasında çok uzun süreler beklendiyse, o bölgeye hareketli takılır çıkarılır bir protez yapıldıysa ve hastamız korktuğu için bu bölgeye bir implant uygulaması yaptırmadıysa kemiğin volümünde azalmalarla karşı karşıya kalıyoruz. Bu sefer bu bölgelere implant yapılmaya çalışıldığı zaman alt çenenin içinden geçen bir sinirimiz var. Bu sinirin içerisine implantımız girebiliyor ve hastamızda ömür boyu kalıcı olabilen dil dudak uyuşuklukları ortaya çıkabiliyor. Alt çenede bu tür problemlerle karşı karşıya kalabildiğimiz gibi üst çenede implantın ucu kendisi maksiller sinüs boşluğunun içerisine doğru girebiliyor. Bazen implant sinüsün içerisine doğru kaçabiliyor ya da hasta yediği zaman, yemek yediği zaman ağzından yediği burnundan akıntı olarak geçebiliyor. Bu nedenle hastaların bu tür problemlerle karşı karşıya kaldıklarında onarımlarının ivedilikle gerçekleştirilmesini öneriyoruz. Bunlar için birçok yöntem var. Yapay kemikler, hastanın kendisinden alınan kemiklerle onarımlar yapılabilir. Hastanız için hangi tedavinin uygun olacağına hekiminiz karar verecektir. Mutlaka bu yöntemlerden biriyle onarımın yapılmasını öneririm.